Akıllara durgunluk veren bir yolculuğa hazır mısınız? Çünkü bugün doğrudan tezahür ustasının kendisinden Saint Germain Kontu'ndan oyunun kurallarını değiştiren iki olumlama açıklayacağız. Saint Germain Kontu 17. yüzyılın sonlarında Avrupa'da yaşamış gizemli bir figürdür. Asıl adı ve kökeni bilinmeyen Kont, zamanla sahip olduğu olağanüstü yetenekler ve gizemli yaşam tarzı sayesinde bir efsane haline geldi. Üstelik ölümüne dair herhangi bir kayıt bulunmayan ve birçok kesim tarafından hala yaşadığı kabul edilen olağanüstü bir simyacıdır. Onun yaşamına dair derin araştırmalarım sonucu şifresini çözdüm ve kodu sizinle birazdan paylaşacağım. Saint Germain Kontu'nun nasıl bu kadar başarılı olabildiğine dair şifreleri çok basit iki anahtardan oluşmaktadır ve bugün sizlere tüm kapıları açabilme yeteneğine sahip iki anahtarı vereceğim. Saint Germain sıradan bir kişi değildi. Herhangi bir madeni alıp elmasa dönüştürebilecek kadar simya bilgisi vardı. Bu zamana kadar adı geçen tüm kaynaklarda kendisi çok zengin tasvir edilmiştir. Gelin hep birlikte bu derin bilgeliğe sahip efsane karakterin tüm bunları nasıl başardığına bir göz atalım. Kendisi hakkında yazılmış iki önemli kitap var. Bunlardan ilki Altın Kitabı, diğerinin adı ise Alevler Kitabı'dır. Kitaplar ağır felsefi dillere sahiptir ve derinlemesine incelemek ve anlamak için metafiziksel olarak gelişmiş olmayı gerektirir. Birçok kişi onun hakkında yazılanları hikaye gibi görse de sizi temin ederim bunlar hikayeden çok daha fazlası. Ayrıca bu kitapların kullandığı ağır dil nedeniyle direkt olarak Saint Germain Kontu tarafından yazılmış olabileceği inancı da bir hayli yaygındır. Bu bilgelik o kadar gerçektir ki en zeki bilim adamları eğer onu anlasalardı şaşkına dönebilirlerdi. Bilim tamamen değişirdi. Bugün Üstad Saint Germain'in zihinsellik prensibinden bahsedeceğiz. İnanın bana dünyadaki bütün karanlıklara ışık olabilecek kadar önemli bir keşiftir. Hastalık, yoksulluk ve savaşın hem kolektif hem de bireysel olarak daha büyük bir şeye giden basamaklar olduğu bir dünya hayal edin. Saint Germain Kontu, kelimelerin özellikle dönüştürücü gücüne vurgu yapmaktadır. Ben kelimesinin büyüsü hakkında onun düşüncelerini paylaşmama izin verin. Ona göre birisi bu sözcükleri her kullandığında ve ardından gelenleri tüm kalbiyle kucakladığında evren hazır ola geçiyordu. Ben varım sözcükleri kadim kültürlerde yankılanmış sihirli bir güce sahiptir. Hemen hemen her dinin kutsal kitaplarında kelimelerin derin etkisi vurgulanmaktadır. Şunu düşünün, yaratılışta Tanrı ışık olsun demiş ve tüm dünya adım adım şekillenmiştir. Başlangıçta söz vardı, söz Tanrı'yla birlikteydi ve söz Tanrı'ydı. Yani kelimeler sadece iletişim araçları değildir, gerçekliğimizin oluşması için kullanabileceğimiz güçlü araçlardır.
Büyük metafizik ustası olan İsa'nın ben diriliş ve yaşamım diyerek kendisini nasıl da insandan Mesih İsa'ya dönüştürdüğünü düşünün. İçindeki Mesih'ten faydalanarak benin dönüştürücü gücünün ilahi varlıklara özgü olmadığını, hepimizin erişebileceği bir yol olduğunu bize göstermiştir. Şimdi bunu kendi hayatımıza uyarlayalım. Hayatlarımızda kendimizi kaybolmuş, amaçsız ve yönsüz hissettiğimiz bir anla karşı karşıya olduğumuzu düşünelim. Bu çok zor bir durumdur. Fakat daha önce burada bulunduysanız nasıl mücadele edileceğini bilirsiniz. Böyle bir durumda hayattaki amacınızı bilmeden ve net bir durum sergilemeden engelleri aşma fikriniz zordur. Ben de hayatımın bir döneminde bu yollardan geçtim ve Saint Germain Kontu'nun derin içgörüleri sayesinde bu durumu tersine çevirmeyi başardım. Şimdi size işin ilginç kısmını anlatabilmem için bu bölümde elinize bir kağıt ve kalem almanızı öneririm. Bu olumlamaları yapmaya başladığımda içimde derin bir yankı uyandırdı. Bir umutsuzluk anında doğan ilk olumlama adeta hayatımı değiştirdi. İhtiyacım olan mesaj oradaydı ve benim onu keşfetmemi bekliyordu. Aslında bu sadece bir onaylamaydı. Ben Tanrı'nın zenginliğiyim. Kitabı ilk edindiğimde adında geçen altın kelimesi nedeniyle bunun zenginlikten bahseden bir kitap olduğunu düşünmüştüm. Tanrı'nın zenginliğine olabileceğini hiç düşünmemiştim. Kitabı elime alıp okumaya başladığımda ilk sayfada ben ellerime inen ve hiç kimsenin durduramayacağı bir şekilde kullanılan Tanrı'nın zenginliğiyim sözlerini gördüm. O an düşündüm, ellerime verilen ve kullanılan ne anlama gelebilirdi? Sonra anladım ki süper bilinç dediğimiz boyuttaki yaratıcının zenginliğinden bahsediliyordu. Ben Tanrı'nın ellerime inen ve kullanılan zenginliğiyim. Bunu maddi düzlemde kullanabileceğim ve hiçbir şeyin, hiç kimsenin bunu durduramayacağı anlamına gelir. Bunu ilk olumlama olarak almayı kabul ettikten sonra kitabı okumaya devam ettim. Bunun bir tesadüf olmadığını ve bana bir işaret olarak gönderildiğini düşünüyordum. Bu sefer Yaradan'dan başka bir işaret daha vermesini dileyerek okumaya devam ettim ve karşıma şu sözler çıktı. Ben Tanrı'nın eylem halindeki zenginliğiyim. Size iki olumlama vereceğimi söylemiştim. Fakat bu kitabı okurken üçüncü bir söz gördüm de bu tam anlamıyla hayatımı değiştirdi diyebilirim. Bu sözler aynen şu şekildeydi. Ben hiç kimsenin kapatamayacağı açık bir kapıyım. Olumlamanın anlamını anlayabilirseniz, neden durdurulamaz bir güce sahip olduğunu daha iyi anlayabilirsiniz. Ben açık kapıyım demek, istediğiniz her şeyi elde etmek için herhangi bir engel, itiraz, kısıtlama ve hiçbir sabotajın sizi durduramayacağı, hiçbir şey olmadan açık bir yola sahip olduğunuz anlamına gelir. Ben hiçbir insanın kapatamayacağı açık bir kapıyım. Hiç kimse benim için kapıları kapatamaz çünkü ben açık kapıyım. Bu olumlamaların gücünü anlayarak gerçek hayatta kullanmaya başladım ve vay be, gerçekten böyleymiş dedim. Hayatımda kapılar tam anlamıyla açılmaya başladı. Buna gerçekten inanmalı ve içselleştirmelisiniz. Şimdi benimle birlikte bu olağanüstü olumlamaları tekrarlayın.
Tanrı'nın zenginliği ellerimden akıyor ve bunu hiç kimse, hiçbir şey durduramaz. Her şeye gücü yetenin bolluk ve zenginliğiniz için bir kanal olduğunu hayal edin. İçinizden akan ilahi bir nehir gibi. Sizler bu bolluğun tam burada, maddi dünyada tezahür etmesi için bir araçsınız. Şimdi 2 numaralı olumlamaya bakalım. Ben Tanrı'nın eylem halindeki zenginliğiyim. Bu ne anlama geliyor? Yaratıcının kendisinin en yüksek, en inanılmaz zenginliğinin sizin içinizden geçtiği anlamına gelir. Siz sadece bir araç değilsiniz. Bu zenginliği günlük gerçekliğinizde hayata geçiren aktif güçsünüz. Ve işte üçüncüsü geliyor. Ben kimsenin kapatamayacağı açık bir kapıyım. Hayallerinize giden, kilitleri ve engelleri olmayan bir yolunuz olduğunu hayal edin. Kapı ardına kadar açık ve bu gezegendeki hiç kimse onu size kapatamaz. Bu olumlamaları her gün tekrarlayın. İçinize işlemelerine izin verin ve güçlerine gerçekten inanın. Size söz veriyorum, hiç kimsenin kapatamayacağı açık bir kapı olacaksınız. Eylemleriniz altına dönüşecek ve Tanrı'nın zenginliklerini kullanmanız için ellerinize akacak. İnanın bana, bu gerçeği kavradığınızda kimse yolunuzda duramaz, durdurulamaz bir güç haline gelirsiniz. Hiçbir kapı kapanamaz çünkü siz Tanrı'nın eylem halindeki zenginliğisiniz. Bu kozmik bir işbirliği gibidir. Tanrı sizin aracılığınızda çalışır ve zenginlikler tam burada, tam şimdi kullanmanız için aşağı dökülür. Bunun enerjisini hissediyorsanız bu videoyu bu evrensel gerçeği kucaklamaya hazır olanlarla paylaşın. Çünkü bunu anladığınızda ve uyguladığınızda hayatınızda inanılmaz değişiklikler göreceğinizi garanti ederim. Ön yargılarınızı anlıyorum. Gerçek olamayacak kadar iyi gelebilir. Benim de başta şüphelerim vardı. Bu nedenle 3 kez tekrarladım. Bedeninize hayat veren şey budur ve içinizde harekete geçen şey Tanrı'dır. Ruhunuzun ışığıyla bağlantı kurmak çok önemlidir. Bu nihai bir güç kaynağına bağlanmak gibidir. Ruhumun ışığına dokunmadan ve rehberlik istemeden hayatımda bir adım bile atmam. Bu her adımıma rehberlik eden içsel bir GPS'e sahip olmak gibidir. Öyleyse dostlarım, bu olumlamaları kucaklayın, evrenle bağlantı kurun ve onların size rehberlik etmesine izin verin. Sonuna kadar bizimle kaldığınız için teşekkür ederiz. Videomuzu sonlandırırken sizlere bir bilgilendirme yapmak istiyoruz. Spiritüel Uyanış kanalımız yayına başlamıştır. Spiritüel konularda daha derin ve kapsamlı videolarımızı bu kanalımızdan yayınlamaya devam edeceğiz. Ziyaret etmenizi tavsiye ederiz.